Levent Bey, bugün sektör paydaşlarını on yedinci kez KOMATEK Fuarı'nda bir araya getirdiniz. Öncelikle sizlerden fuarla ilgili detayları alalım.
Biz fuarlarımızı Ankara'da yapardık. Ankara'da, sektörde fuarın Ankara'da yapılmasına alışıktı. Genellikle açık alan fuarları yapıyorduk. İki sene önce Antalya'ya gitmek durumunda kaldık. Orada yarısı açık yarısı kapalı alanda bir fuar yaptık. Tam pandemi sonrasıydı. Açıkçası istediğimiz sonuçları da alamadık. Şunu anladık. İş makineleri fuarları için İstanbul ya da Ankara dışında maalesef ülkemizde bir seçenek yok. Biz de İstanbul'u denemek istedik. Ne kadar isabetli bir şey olduğunu da bu sene fuarı açtığımızda gördük. Çok yetenekli insanların çalıştığı, işi çok iyi bilen bir altyapısı olan bir fuar merkezinde. İki gün gibi çok kısa bir zamanda iki bine yakın üzer veya üzerindeki makineyi buraya soktuk. Fuarımızı başlattık. Bu herhalde bir dünya rekoru olmalı. Yani şimdi çıkarken de on yedi saatte bu makinelerin hepsini çıkartacağız. Bir maraton bu ama üstesinden geldik şimdilik. İnşallah çıkarken de aynı başarıyı göstereceğiz. Biz çok memnunuz. Yani İstanbul doğru bir alternatifmiş Ankara'ya. İlla burada yapacağız diye bir iddiamız yok ama çok ciddi bir alternatif. Yani ileride de burada devam etmek istiyoruz şimdilik. Çünkü Ankara'da bir fuar merkezi yok henüz. Olursa o zaman İMDER'le beraber düşüneceğiz fuarımızı nerede yapalım diye.
Düzenlenen fuarda iki senede bir düzenliyorsunuz. Düzenlenen fuarda bu yıl katılımcıları ve ziyaretçileri geçen yıllara göre neler bekliyor?
Genellikle iş makineleri fuarlarının açık alanda olması de bu ziyaretçilerin beklentilerini değiştiren bir şey. Bu ne demek? Firmalar yeni makinalarla gelirler. Yeni teknolojiler veya yeni kurallar gelmiştir. Örneğin bu sene Euro beş standartları geldi. Makinalarda, motorlarda. Elektrik ve elektrikli motorlar, makineler çok daha popüler oldu. Bu doğrultuda yeni makinalarla gelindi. Ama bunların gösterilmesi için açık alan fuarlarına ihtiyaç var. Çünkü kapalı alanda biz bunları hareket ettiremiyoruz. Elektrikli için belki ettirebiliriz ama onun da zemine olabilecek zararını falan düşünüyoruz. Yani bir fuar sergilemesi olarak çok farklı bir yaklaşım olmayacak. Tabii ki teknoloji ve makinede çağı yakalayan büyük değişimler olacak. Şu oluyor zaman içinde sektörün kendi iç dinamikleri değişebiliyor. Üreticiler farklılaşabiliyor, satıcılar farklılaşabiliyor, dünya pazarı değişiyor. Zamanında Amerika'nın, Almanya'nın egemenliğinde olan bir iş makinesi sektörü var. Şu anda oyuncular değişti yani. Şu anda Çin diye bir oyuncu var ve bunu kale almamak mümkün değil. Bu sene burada görüyorsunuz yani çok fazla sayıda Çinli firma ve Çinli makine var. Yani bir ülke politikamız olacak. Kendi çevremize nasıl baktığımızı çok iyi bileceğiz ve bunlarla nasıl ortak olarak bu çevrelere hitap edeceğimizi öğreneceğiz. Fuarların en büyük amacı da bu. Yani makine satmak değil, geleceği planlamak, bir araya gelmek ve beraber karar vermek. Bu açıdan da tabii ki değişik bir fuar oldu. Bakalım sonuçlarını göreceğiz.
Peki bu yıl düzenlenen fuardan beklediğiniz iş hacmi nedir?
Bunu söylemek çok güç. Bu tür şeylerin cevabını İMDER daha iyi verebiliyor. Biz iş hacmi olarak bakamıyoruz. Çünkü bu sene istif makineleri de fuarın içine girdi. İş makineleri sektörü İMDER ve İSDER aracılığıyla kendi kapasitelerini ölçebiliyoruz. Ve bunları yayınlıyorlar. Bu kamuya da yayınlanan bir şey. Bakanlıklara sunuyorlar. Biz böyle bakmayalım. Çünkü bizim iddiamız KOMATEK olarak sadece Türk iş makineleri pazarına bakmak değil. Biz çevre coğrafyaya da hitap ettiğimizi iddia ediyoruz. Böyle baktığımızda hiç ölçülemez bir pazarımız var. Çünkü biz bayağı Türkiye Cumhuriyetlere, İran'a, Irak'a, hatta Orta Doğu'ya, Kuzey Afrika'ya, Balkanlara, her tarafa hitap eden bir coğrafyanın ortasındayız. Ve İstanbul, Ankara bu iş için önemli bir hub. Dolayısıyla böyle bir iş hacmi tanımlayamayacağım. Bu benim bilgisizliğimden değil, bunu yapmak istemediğimden. Çünkü gerçekten büyük bir potansiyel var burada. İş makineleri çok önemli bir. Türkiye'nin de dev üreticileri var. Dünyada ilk kırka giren firmalardan bir tanesi bize ait. Dolayısıyla yani sektör büyüyor, pazar büyüyor ve biz de Türkiye olarak bunun önemli bir kısmına hitap etmeye başladık. Gururluyuz yani bunun için. Öyle söyleyeyim.